Vay başıma gelen evladım gitti.
Nerede bu muhtar ya?
Şu tarafta, çabuk koş. Ah başıma gelen.
Peki neden Edremit Körfezi?
Çünkü Ayvalık'la Asos arasındaki bölgenin tarihi zenginlikleri çok büyük. Ve hemen her gün köylüler yeni bir parça buluyorlar.
Uyanık olanlar da bunları bize getirmek yerine üç kuruş paraya kaçakçılara satıyor.
Kaçakçılar tacirlere, tacirler de daha büyüklere satıyor.
Sonra bütün parçalar birleştiği zaman büyük bir tarihi eser haline gelip dışarı kaçırılıyor.
Aynen öyle.
İkinci kolaylık Ayvalık'la Asos'un Ege adalarına en yakın noktalar olması.
E deniz yollarını tuttuk demiştiniz.
Ama küçük turistik uçakların hepsi Körfez ve Ege adaları arasında uçuşlar yapıyorlar.
Bu uçakların hepsi temiz. Hepsinin uçuş programları belli.
Bütün çıkışlar kontrol altına alındı.
Nereden gidecekler o zaman?
Unutma Memoli, şu anda onlar da kendilerine aynı soruyu soruyorlar.
Yani kapana kısıldılar.
Bizim de yapmamız gereken o kapanın yerini bulmak.
Gir.
Başkomiserim, çarşıda silahlı soygun.
Yaşasın!
Nasıl?
E, benim aklıma başka bir şey geldi de başkomiserim onun için yaşasın dedim.
Durum nedir?
Bizim gezici ekiplerden biri adamı kıstırmış.
Hemen destek yollayın da alsınlar adamı.
şey, Durum biraz karışık başkomiserim. Adam kuyumcudaki tezgahtar kızı rehine almış. Televizyoncuları çağırmazsanız kızı öldüreceğim diyor.
Şimdi düşüp bayılacağım.
Şşş baba, ne yapıyorsun ya? Burası bizim merkez değil.
Ne yapacağız şimdi?
Başkomiserim, biz size yardım etmek istiyoruz.
Durum çok hassas bir durum, duydunuz.
İnanın bize dünyada böyle bir durum için Memoli'den daha iyisini bulamazsınız başkomiserim. Ne yazık ki.
Eh peki gidelim o zaman.
Derya'cığım.
Şey başkomiserim, gideceğimiz yerin sigortası olup olmadığını öğrenebilir miyim?
Nasıl?
Başak, şaka yapıyor başkomiserim, şaka, buyurun.
Buyur Derya'cığım.
Hadi yavrum.
Erkan Ağa geliyor ağam.
Selamünaleyküm ağalar. Allah'ın selamını bile reddettiğinize göre yine kafanızda ne yılanlar dolaşıyor kim bilir. Hadi deyin diyeceğinizi. Ama ne derseniz deyin, hiçbir şeyin beni yolumdan ayırmayacağını sakın unutmayın.
Selo'yu kim vurdu Erkan? Kim akıttı kanını?
Kimse kimseyi vurmadı ağalar. Bir kaza oldu, kolunu sardık. Şimdi iyi yatıyor.
Selo'nun kanını, yani bizim kanımızı. Kim akıttı Erkan ağa?
Kan kokusu aldınız, aklınız başınızdan gitti değil mi? İçinizdeki intikam ateşi yeniden alevlendi. Şu halinize bakıyorum da sıra bize geçti diye bir karı gibi oynamadınız kaldı.
Ne kadar yazık. Ne kadar yazık.
Son kez soruyorum. Töreye karşı gelme Erkan. Kanımızı onlar mı akıttı? Bize doğruyu söyle.
Kimse kimsenin kanını akıtmadı. Sel üşütmüş biraz, hastalandı sadece.
Muhterem mi öyle demiyor ama.
Muhterem mi?
Biz töreye uyduk. Hasan Ağa öldükten sonra seni başımıza ağa bildik. Geldik elini öptük. Şimdi töreye uyma sırası sende. Bizden bir kan aktı, sıra bize geçti. Zeyno dönmüş, duyduk. Yarım kalan işini bitireceksin Erkan. Ya sen vurursun Zeyno'yu ya da biz. Ya sen alnına sürersin bu işin şerefini ya da başkası. Ama töreye karşı gelmenin cezasını da ayrıca çekeceksin. İyi düşün Erkan. İyi düşün ama çabuk düşün. Bizim sabredecek fazla vaktimiz yok.
Şu fani dünyada bir kalbimizdeki sevda kalmış bizi ayakta tutan. Ne töre anlar ne de dava onun kalbinden. Her iki türlü de öleceksem sevdam için ölürüm. Son sözüm budur ağalar. Son sözüm budur.
Sıra sana gelmiştir Mehmet. Bu dava bundan sonra sizin davanızdır. Ağa bellediğimiz Erkan töreye karşı gelmiştir. Töre ne emrediyorsa o yapılacaktır. Artık akıtılacak kan Erkan ve Zeyno'nun kanıdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.